Acı kaybımız, çok sevdiğimiz babamız, her şeyimiz Yaşar Uğurlu vefat etmiştir. Cenazesi yarın öğle namazına mütakip Kocatepe Camii'nden kaldırılacaktır. <laughs> Aklımı seveyim, aklımı. <laughs>
Kız senin yazdığını bilmesem inanırdım şuna. Vallahi korkulur senden.
Korksunlar. Benim olanı almak neymiş görecek o Eylül zillisi.
Aferin sana. İyi hazırlamışsın.
Ee, işimi sağlama alayım dedim Raziş'cim. Eylül bu haberi görünce bir an önce o saklandığı delikten çıkıp gelecek.
Sonra ne yapacaksın?
Hele bir gelsin. Önce o saklandığı yer nereymiş onu öğreneceğim. Sonra da istenin sünepe olana kalıyor. Herhalde bu sefer yaptıklarını yanlarına bırakmaz.
Bırakmaz tabii. Şerefini iki paralık etti o meymenetsiz.
Neyse arasana be. Neredeymiş öğrenelim.
Bir arayayım bakayım.
Eylül gelmeden işimizi sağlama alalım.
Yok. Açmıyor. Neredesin be oğlum? Eylül bırakıp kaçtığından beri darmadağın oldu çocuğum.
Ay nerede olacak? İçmiş içmiş sızmıştır bir yerlerde yine. Koray'a güvenirsek işimiz iş zaten.
Hah, geldi oğlum, geldi.
Hemen açma. Önce bir delikten bak kimmiş bir gör.
Nermin.
Bunun ne işi var burada?
Raziye benim. Açsana kapıyı.
Ne yapacağız hala?
Sakın sesini çıkarma. Bu çalar çalar gider şimdi.
Raziye açsana kapıyı. Raziye içeridesin biliyorum, sesini duydum. Bana bak, çocuklardan haber mi var yoksa? Koray buldu mu onları? Ya açsana şu kapıyı, bir konuşalım.
Bak beni burada görürse yanarız hala.
Ne oldu? Şimdi hala mı olduk? Sabahın köründe buraya gelirken düşünecektim bunları.
Ya beni burada görürse işbirliği yaptığımızı anlar diyorum sana. Bir şeyler yap.
Tamam. Sen şimdi git şu odaya. Sakın sesini çıkarma. Hadi.
Ah, buyur Nermin'cim, hoş geldin.
Neredesin Raziye? Yarım saattir dikiliyorum burada. Niye açmıyorsun kapıyı?
E, lavabodaydım canım, kusura bakma.
Bana bak. Bana yalan söyleme. Sesini duydum. Fısır fısır biriyle konuşuyordun. Benden bir şey mi saklıyorsun yoksa? Yoksa Koray Eylül'ü mü buldu?
Yok canım, senle nerede Allah aşkına, bulsa haberimiz olurdu herhalde.
Saklama Raziye! Bana bak. O Koray oğluma bir şey mi yaptı yoksa? Kaçırıp burada mı saklıyorsunuz oğlumu?
Ya oğlum!
Yaz! Yaz!
Nermin, Nermin! Ya! Allah aşkına ya, evde kimse yok benden başka.
Çekil Raziye!
Ya Nermin'cim ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Benden başka kimse yok diyorum evde. Sen iyice şaşırdın ama. Aa, ne işi var Yağız'ın benim evimde? Hem senin oğlun benim gelinimi kaçırdı. Sen gelmiş burada bizi suçluyorsun. Mağdur olan benim oğlum. Tamam, ben seni de anlıyorum. Çok üzgünsün ama böyle olmaz.
Haklısın Raziye. Ben ne yaptığımı ne dediğimi biliyor muyum? Akıl mı kaldı bende? Şu düştüğümüz hallere bak.
Vallahi ben size de çok acıyorum. Yağız yüzünden başınıza gelmedik iş kalmadı. Ama ne yapacaksın, evlat işte. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Nermin'cim, hadi gel. Salonda seninle şöyle birer kahve içelim, ha? Dertleşiriz. Hadi. Hadi arkadaşım, hadi.
Bu Nermin de az manyak değil.
Ay ne yapayım Raziye? Nerelere gideyim? Kimlere sorayım? Nerede arayayım oğlumu Allah aşkına? Sanki yer yarıldı da yerin dibine girdiler. Ya Adnan zaten iyice delirdi. Evde kızılca kıyamet koparıyor. Dedim acaba senin oğlan buldu da öfkesinden buraya mı kapattı onları?
Yok artık, daha neler. Ay Nermin'cim, Allah aşkına benim halim de perişan, görmüyor musun? Oğlum desen ayrı bir perişan. Çocuğum ortalarda yok. Karısı kaçıp gittiğinden beri çocuğum temelli derbeder oldu. Arıyorum arıyorum ulaşamıyorum. Ah ah. Ne bitmez çilemiz varmış bizim. Mahvetti bu çocuklar bizi, mahvetti.
Tövbe bismillah. Yaşar Bey öldü mü?
Allah! Nasıl olur Raziye? Daha dün doktor adama iyisin dedi. Bana bak, bu adam nasıl oldu da birdenbire öldü? Cenaze namazı bugünmüş. Raziye, git üstüne bir şeyler giy. Nurhan Hanım perişan olmuştur şimdi, yanında olalım. Hatta arayayım şimdi ben bir dur.
Nermin'cim, Nermin'cim dur, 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 dur. Böyle senin gibi görünce ben de çok şaşırdım. Ondan hemen Nuran'a aradım. Doğru değil bu ilan. Yaşar Bey ölmemiş.
İyi de bu ilan ne o zaman?
Ee, şey, e, bu ilan... E, bu ilanı Nuran vermiş.
Nuran mı vermiş?
Ya.
Niye böyle bir şey yapsın ki?
Eylül bulunduğu yerden çıkıp gelsin diye vermiş kadıncağız. Öyle düşünmüş işte, ne yapsın?
Allah Allah. Eylül çıksın gelsin diye ilan verdi öyle mi?
Ya ama çok iyi yapmış değil mi?